Bey, nasıl, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim.
Bir sıkıntı yok inşallah.
Hamdolsun.
Kolları böyle yukarı kaldıralım. Çok güzel. Hastamız yetmiş sekiz yaşında, erkek hasta. Uzun süredir e, baş ağrısı, genel durum bozukluğu şikayetleriyle başvurdu. Beyinde e, sekiz santimetreye yakın büyük bir kitlesi vardı ve e, yeri itibariyle toplar damarlara yakın, yani beynin önemli damarına yakın kısımdaydı. E, ameliyatını başarıyla gerçekleştirdik. E, ameliyat sonrası servise aldık hastayı. Şu anda genel durumu iyi, herhangi bir motor defisiti yok. Ameliyatımız gayet başarılı geçti. E, tabii bu tür ameliyatları yapmakta e, sadece bizim başarımız değil, e, anestezi doktorlarının ve e, ekip, ekip işi bu şekilde. Hemşire arkadaşlarının, anestezi doktorlarının hepsinin katkısı var.